Hello. Evet arkadaşlar, yeni gelişimiz bu. Hello. Evet, şimdi Paris'te yeni aldığım ev. Ee, yerleri tahta, duvarları beton. Böyle inşaat arkadaşlarımızla geldik. Malzemelerimiz burada. Yavaştan inşaata başlayacağız şimdi. Arkadaşlar, işe koyulmadan eşyalarımızı bırakalım lütfen. Ee, şöyle arkadaşlar, yere bırakacağım eşyaları. Arkadaşlar tutuyorlardı sağ olsunlar. Şimdi hepsini bıraktırıyorum. Şöyle yavaştan arkadaşlar geliyor. Şimdi arkadaşlar İngilizce konuşacağım. Tüm inşaatçılar geçiyor. İngilizce konuşacağım. Hello guys. My name is Elif Ede Erdoğan. My name is Elif. Um, go. Let's start. Let's start. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Evet arkadaşlar, şimdi tüm eşyalar yerleştirildi. Şimdi e, kıyafetlerimi yerleştireceğim. Gidebilirsiniz. Teşekkürler. Goodbye. Şimdi orada tek kaldım arkadaşlar. Başlıyorum şimdi. Yavaştan. Önce e, kıyafetleri götürüyorum. Evet, yavaştan koyayım. Öncelikle bu kazaklı alt takımımı çok seviyorum. Daha sonra bu iki elbise tam yaz elbisesi. Bu iki elbiseye de bayılıyorum. Şöyle hemen hepsini asıyorum şimdi. Yetmedi ama olsun. Yeni evim bayağı bir küçük arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Küçük bir ev tercih ettim. Niye küçük bir ev tercih ettiğimi sorarsanız, böyle zaten tek kişi yaşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları dolabımda yerleştiriyorum.
Sormana hiç gerek yok. Yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya. Gözlerini kısarım, günler açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Günler güneşler dolu. Ben böyle şarkı söylemeye bayıldığım için arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer eşyaları yerleştiriyorum. Bitkilerle başlıyoruz. Bitkilere şöyle kepa, kapı aralıklarına koyacağım. Hmm. Şöyle şu tam orta kapının arasına koyacağım bu çiçekleri. Şu fazla çiçekleri de şuraya koyacağım. Şöyle bunu buraya. Bunu yatağıma. Ben böyle çiçek hastasıyım. Çiçeklere bayılıyorum. Böyle bana çiçek dediniz mi? Hemen nerede diye çıldırırım. Bayağı seviyorum ben çiçek. Paris'te çok değişik çiçekler var diyorlar. İnşallah doğrudur. Miyavım, tarçınım geldi. Hazır yemek almıştım geçen gün Paris'ten hatırlıyorsanız kiralık evinde otururken. Bu arada bir aralar benim evim kiralıktı. Evet, çok soranlar olmuş. Bir ara benim evim kiralıktı. Yani o Paris'e gidiyorum mecbur videosundan sonra da çok video çekemedim. Niye? Yani Paris'e gittiğim mecburdum. Ondan sonra da çok bir video çekemedim. Niye diye sorarsanız. Paris'te size erişemedim. Yani Paris'te size erişmek biraz zor oldu böyle. Türkiye'ye uzun bir zaman süre boyunca bu evleri kiralamak zamanı hürriyetiyle zamanım geçti. Hem de e, uzun bir süre Sizinle konuşamadım çünkü iletişime geçemedim, o yüzden. Şimdi arkadaşlar hemen ev turu. Burası benim tuvaletim, minnak bir tuvalet. Burada oturma odam var. Burada yatak odası. Burada da mutfağım var. Minik bir evim var. Yani Paris'te yaşayan birine göre fazla şey ama bilmiyorum yani. Bence gayet hoş ve güzel bir evim var. Görüşürüz arkadaşlar. Goodbye. Görüşürüz.